İki numarayı alayım. Ee, kırışığı çekmeden ben orayı kapatayım kırışığı. Kırışığı çekmeden şunu çekelim iki numara rica edeyim. Şöyle göremiyor muyuz? Ana motif hangisi Sibel? Göster.
Ana motif bu.
Gri.
Evet, gri olan.
Bakın sizin için kendimi nasıl feda ediyorum. Ee, kaça e, gösteriyorum?
Aslında bunun Derya Hanım.
Bir dakika.
Bir.
Bir numara.
Heh, çok güzel görünüyor.
Faruk'cum sen hatırlamazsın. Eskiden Kamera bir diye bir program vardı.
Yok, hatırlamıyorum.
Hatırlamaz mısın? Kamera bir.
Bir.
Hatırlıyor musunuz?
Yok, hatırlayamıyorum.
Müzik eğlence programıydı. Ee, kamera bir rica edeyim. Buyurun. Ee, gerçekten çok güzel bir şey. Pompon yapıyoruz.
Aslında bunun tüm esprisini diledikleri gibi çiçekli motifleri ve yapraklarla böyle bir şey hazırlayabilirler. Biz bunu da sadece tüm motiflerin ortasına pompon koyduk.
Pompon koyduk. Yalnız bunun şimdi tabii şöyle bir özelliği var.
Hı?
Çıkartayım. Ee, arkası şöyle bir kumaşla kaplı. Ee, bunun bir ölçüsü var mıdır Sibel?
Onun bir ölçüsü yok. Onu da eğer istiyorlarsa Derya, mesela eski bir sweatshirtlerinden falan tam şuraya oturan şekilde böyle kesip altını hazırlayabilirler.
Bir, evet.
Ondan sonra üstüne yaptıkları motifleri adapte edebilirler.
Yani bu kolye gibi hatırlarsanız e, geçmiş zamanda benim buna benzer bir e, gece şeyim vardı.
Evet.
Parlak parlak kumaşlardan, parlak e, taşlardan bir e, siyah bir kıyafetimin üstüne, ben onu da getireyim yakın zamanda.
Üstü, evet. Hı? Tamam, onu da yapalım.
E, hatta yarına
Onun fiyonk gibi bir şey de mi vardı önünde? Var mıydı?
e, bir fiyongu da vardı.
Ha?
Yani bir elbisemin üstüne onu takıyordum veya bir gece e, kot ceket giyiyorsam onu üstüne geçiriyordum.
Evet.
Harika şık bir e, gece olayı oluyordu evdeki eski bir şeyinizin üstüne böyle bir şeyi taktığınızda.
Ha? Gece, evet. Bu da mesela şey siyah, krem rengi, gri elbise, bir sürü şeyin üstüne olur. Beyaza.
Pek çok olur. Renklerini böyle seçmek zorunda değilsiniz.
Evet.
Siyahtan yapıp taşlar, pullar koyabilirsiniz.
Oo, çok güzel olur.
E, lameli, doreli e, yünler kullanabilirsiniz.
Olur, gece için olur.
Bir gece kıyafetinin üstüne yapabilirsiniz. Evet, motifi göster hemen.
Şimdi bunun için ortaya yirmi tane ikili trabzan yapıyorum. Görünüyor mu şu anda böyle tuttum?
Evet.
Tamam. Ondan sonra üstüne, şimdi onu göstereyim. Bir ilmeğe, gene bu hep klasik gösterdiğimiz standart şey, e, motif. Üstünde bırakıyorum tığın. Aynı ilmeğe bir daha yapıyorum. Bir, iki defa da çıkıp tığımın üstünde bırakıyorum ilmeklerimi.
Tamam.
Bir sonrakine de bir tane yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bunun bütün püfü son sırası.
Şimdi topladığın yeri görelim. Evet.
Topladım şöyle.
Son sırasında.
Şimdi birleştirdim.
Tamam.
Şimdi şu aradaki üç zincir çektiğim boşluklara bir sık iğneyle atladım.
Tamam.
Daha önce bir e, badem göstermiştik. Tığla yapılan badem. Şimdi buraya altı tane üçlü trabzan yapıyorum.
Tamam.
üç, dört,
Beş.
beş, altı.
Tamam.
Şimdi ilmeğimi tığdan çıkartıyorum. İlk baştaki ilmeğe takıyorum.
Tamam. Tamam.
Arkadan bu ilmeği alıp sık iğneyle kapatıyorum.
Ee, bu sene çok moda.
Bakın şöyle.
Evet, e, bu bademi kazaklarınızda da yapabilirsiniz, atkılarınızda yapabilirsiniz, çanta öreceğiniz şeylerde yapabilirsiniz. Biz e, çok gördük öyle çantalar vardı.
Evet, çok vardı.
Aa bizim bademler diye böyle vitrinlere yapıştık Sibel'le.
Evet. <laughs>
E, ve bunu kaç parça yapıyoruz Sibel?
O yaptığım zaman bakın Derya'm şöyle oluyor.
Şurası, şu bademler şunlar oluyor.
on bir tane oluyor çevresi.
on bir tane büyük motif yapıyoruz.
Evet.
Diğerlerine küçük motifler yapıyor. Aslında burada bir serbest çalışma da e, mümkün.
Şöyle ki biz de bunun büyükleri yaptık. Birkaç yerine koyduk. Ondan sonra bütün boşlukları eksik kaldıysa biraz daha motif yaptık. Aralarını doldurduk.
Alır, aralarını doldurduk.
Bakın onlar da şöyle şöyle motifler.
Pomponlar yaptık. İrili, küçüklü, büyüklü. Peki pompon gösterecek miyiz?
Şöyle. Pompon yapımını göstereyim isterseniz.
Ee, küçük, büyük pomponlar yaptık. Biz pomponu çok pratik yapıyoruz biliyorsunuz.
Hı?
Ele sarma yöntemiyle e, pomponu yapıyoruz. Eğer küçük pompon yapmak istiyorsak iki parmağımıza e, sarıyoruz. Görelim şöyle. İki parmağı sarıyoruz. Eğer e, biraz daha büyük yapmak istiyorsak üç parmağı sarıyoruz. Sonra ortasından boğduruyoruz. Kaç tane falan güzel oluyor Sibel? altmış mı sayardık biz?
Evet, altmış sayıyorduk.
altmış tane.
O zaman çok tok oluyor.
Ee, evet, e, altmış tane. Daha büyük yapmak istersek dört parmakla altmış tane sararak yapıyoruz. Ee, dün başladığım şeyi de şu şekilde üstüne püsküller yaparak onu göstereceğim. Bir tane daha koyacağım. Ee, onu göstermek istiyorum. Şimdi bunu e, anlatacağım şu şekilde.
İlk başlangıcı da hazır.
İlk başlangıcı da hazır ama vakit biraz e, sınırlandı. Ben bunu böyle takayım. Yani bir küçük mendil kadar üçgen herhangi bir şey yapıp üstüne bu püsküllerden yapabilirsiniz. Sadece burayı koruyan bir şey yaptım. Güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Çok güzel. E, mikrofonum kapanıyor mu acaba? Şimdi Makbule, sen bugün bize ne göstereceksin?
Ben bugün size e, papatya işi göstereceğim.
Evet.
Bunu pek çok e, değişik çiçekte kullanabiliyoruz. Bu papatya. Burada ayçiçekleri var.
Evet.
E, kitabımda daha önce kasım patları var. Bu hep e, teknik olarak aynı renkleriyle, ipliklerle e, değişik çiçekler ortaya çıkıyor.
Evet. E, gergef kullanacaksın.
Gergef kullanacağım. Evet. E, bunun için bir küçük daire, e, ortası için e, küçük bir daire çizdik. İğneyi, bir iğneyi daireye batırıyorum.
Evet.
Dıştan içe doğru. Ondan sonra iğnenin e, bir kenarından çıkıyorum yukarıya.
Tamam. Tamam.
İğnenin altından ipliği geçiriyorum.
Geçiriyorum ve diğer taraftan iğnenin üstüne gelecek şekilde tekrar iğneyi geçiriyorum.
Ha, iğneyi orada şey gibi kullanıyorsun.
İğneyi bırakıyorum.
Ha.
Bundan sonra ters çeviriyorum.
Tamam.
Bunu ben e, rahat görmek için aparatımı getirdim.
Aparatına takıyorsun. O da çok iyi fikir.
Sıkıştırdıktan sonra evet, iğneyi, e, ipliğimi iğnenin altından bir daha geçiriyorum ve e, üç tane e, iplikten bacak oluyor.
Evet. Evet.
Sonra iğnemi bir dıştan ortadakini bırakarak
Geçirip öyle öyle yukarı kadar mı çıkıyorsun?
geçiriyorum. Bunu sonra ortadan bir tane olarak geçiriyorum. Sonra tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Her seferinde sıkıştırıyorum.
Evet. Evet.
Pardon.
Evet. Evet. Seni aldım böyle.
Her sefer <laughs>
Reklama gidiyoruz. Yani yukarı kadar, yukarı kadar
yukarı kadar dolduracağım sıkı bir şekilde.
sıkı bir şekilde.
Sıkı bir şekilde iğnem burada kalıyor.
İğnen orada kalacak.
Evet.
Hadi o zaman reklamlara gidelim. Biz de sıkı bir şekilde dolduruyoruz orayı.
Bernardo evlilik paketi şimdi iki bin üç yüz elli yerine bin dört yüz doksan beş lira.
Tepeden tırnağa aşığım sana. Ne ilk kez ne de son söylerim sana. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ama sen hiç korkma, aşk önünde eğil. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ama sen hiç korkma, aşk önünde eğil. Gel benim vefası eksik yarim, ben sensiz durur muyum? Sen beni bir çağır gönülden hiç gelmez olur muyum?
Lale Devri yeni bölümüyle bu akşam Show T V'de.
Turkcellilere iki ay boyunca haftada üç güne kadar sabah altıdan akşam altıya konuşma hediye.
Teşekkürler Türkiye, Turkcell'i seçtin diye, bizleri seçtin diye.
Super Silent teknolojili yeni Casper bilgisayarlarla tanıştınız mı? Son teknolojili Casper bilgisayarlar şimdi bir nokta otuz dokuz kur fırsatıyla Casper satış noktalarında. Casper.
Şaşırmanız normal. Çünkü kampanya anormal. Fi Yapı'dan unutulmayacak üç sıfır konut kampanyası. Sıfır peşinat, sıfır taksit, sıfır faiz. Fi Yapı. Herkes için kaliteli yaşam.
Bernardo kalitesi evlilik paketiyle artık size çok daha yakın. Sofralarınıza Avrupa kalitesiyle şıklık getiren Bernardo evlilik paketi iki bin üç yüz elli yerine yalnızca bin dört yüz doksan beş lira. Üstelik Alman malı Fissler düdüklü tencere hediyeli. Şimdi Bernardo kalitesini yaşamanın tam zamanı.
Bizim burada oynayacak hiç yer yok ki. Binalar, otoparklar, her yer dolu. Burası süper. Bir kere doya doya futbol oynuyoruz. Benim babam eski futbolcu. Ben de onun gibi orta sahada oynuyorum.
Arkadaşlığın, dostluğun, antrenmanın nasını yapıyoruz burada.
Dersler yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz. O kadar çok şey öğreniyoruz ki. Şu çizgi var ya, işte o benim hayat çizgim. Futbol.